This ain't nothing but a summer jam. Bronze skin and cinnamon tans. Whoa. This ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can. Hey, oh, hey, summer jam.
Yeni gelenlere çok teşekkür ederim yeni abonelikler için. Sağ olun. Bir daha
<laughs> Size bir şey diyeyim mi? Şu an şurada camda bir tane, şu an tam daha buraya perde taktırmadım. Tam o konu çok kararsızım. Sol tarafta da bir an döndüm. Bir çocuk bilgisayarda yayın izliyor. İnşallah beni izlemiyordur. <laughs> Şurada tam bir çocuk bilgisayarda yayın izliyor lan. Oğlum düşünsene dönüp beni buradan izlediğini. Hayır gösteremem şu an, çok ayıp. İnsanların yani şeyine ayıp yani. <laughs> Yok beni izlemiyor olabilir ya, fark eder diye düşünüyorum. <laughs> Bu ne? <laughs> Ben miyim lan yoksa? Yok yok gösteremem. Arkadaşlar çok ayıp, insanların evini mi göstereyim size? İsimleri okumadığım bir gün...
Bir sonraki
İsimleri okumadığın gün gelmesin de ama nasıl yani Tolunay?
Videoda isteyeceğim.
Bakma.
Paralı
Hayır zaten bakmadım. Bir an döndüm orayı gördüm direkt.
olsun da o zaman göreyim ben onları, abone olabiliyorlar mı?
Bakmıyorum zaten.
Tamam. Bu YouTube'da paralı olsun. Ondan sonra da görelim bakalım nasıl abone olacaklar bakalım hadi. Olmayın olmayın canım, bu Enes olsun ya. Enes'i 20 milyon 30 milyon falan yapın ha Enes Batur'u. Aman 2-3 milyon abone de birine gider de uyuyamaz. Şimdi sövdürteceksiniz kaç yaşında ne DNG.
Gülme. Bence gülme, sen bilirsin. Sen bilirsin.
Ne oldu?
Oha gidiyor mu?
Ne kadar sinirlendiğimi anlamıyorsun.
Hayatım ben bir şey... Yani sıkıntı ne?
<laughs>
Beynim var.
Evet.
Buraya aktaramıyorum.
Evet işte doğru diyorsun, haklısın ama oyun böyle bir şey zaten. Yani %100 aktaramazsın genelde. <laughs> Benim acil gol yemem lazım Allah aşkına.
Beynim var, buraya aktaramıyorum.
Çok uzaktan ama.
Bak çok sinirlendim. Şu an çok sinirliyim.
Neden? Aşkım oyun oynuyoruz.
Alamıyorum topu senden.
Sevgili terörü.
Yuvarlakla.
Ha, bunu söylemedin işte.
Gördün mü?
Gördün mü? Gördün mü? Bunu söyleyecektin sadece. Senden sadece bunu öğretmemi istedim.
Videoda eğlence oynarken oynayanların rage geçirdi ama şimdi geri dönüp baktığımızda aslında ne kadar komik duruma düştüğümüzü gösteren bir eğlence videosu. Vallahi vururum şimdi elimi tersiyle ha sana. Allah'ım ya Rabbim, titreme geldi ya. Karaman'ın basmayın. Karaman'ın tuşlarına basmayın. Hadi gidelim o zaman şu ranch simülatöre.
Hadi.
Bir dakika, şimdi taktiği söylüyorum. İki tane tavuk alacağız.
Sıfırdan başlayalım olur mu?
Vallahi vururum şimdi elimi tersiyle ha sana.
Bu
Makro açıyorsa sikerim seni bak. Harbiden mümkün değil ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Yamuldu ya.
Burada ipi çekmeni sağlayan şey ne bu oyunda?
Hep toz ha bunlar.
Abi ah!
Çok basmak mı?
Artık yeter. <laughs> Bıktım bu hayattan.
Ha.
Hayır, hayır.
Chef Curry.
Curry mi be?
Beni amına sikeyim o. Korktum amına koyayım.
GG.
O neydi oğlum? O neydi Kobe?
Abi bilgisayarım restart attı. Abi inanamıyorum ya. Abi ya.
Gökhan hoş geldin. Abone hedefini hatırlatmak istiyorum size bu arada. <laughs> Hepinizin şu an abone hedefi aklıma geldi. <laughs> Şu var ya şu arkadaki bak şu. Abi o öyle iğrenç bir alet ki. Bak hep de o köşesinde olur spor salonunun. Ona yüzüstü yatıyorsun. Kabak kamane orada full view. Yani acaba makineye saçım sıkışır mı? Aklımızda deli sorular. Hey PT, help me. My hair's stuck. I'm stuck, help me.
Ya bir sus amına koyayım ya. Oyun oynarken bak mikrofona basmadan chatinle konuşabilirsin. Bak tamam mı? Konuşma.
Ben seninle de konuşmak istiyorum ama özledim seni. Görüşemedik.
Kes sesini ya.
Koridorda sürekli minyon kesen kişiye ne denir?
Farmer.
Sapık.
Niye?
Abi lol demedim ki. Koridorda sürekli minyon kesen kişiye ne denir?
Ay.
Bravo.
Sinirim bozuldu. Abi bunlar iyiydi ya.
Çok seri şaka. Sırayla biz Şükrü abi bir sana. Çağrı abi bir tane kadın var. Düz yolda yürüyor, hamile kalıyor. Neden?
Türkiye'de yaşadığı için.
Ne kadar acınası bir durum aslında.
Oğlum kaçmasana!
<laughs> Kaçıyor ya.
Reis bahçede.
Bu ne Kemal?
E o silah da vuruyor oğlum adam.
Lan gerizekalı!
O zaman bekle, kamerayı ayarlıyorum başka.
Neyse bir tek ben kötü oynamıyormuşum.
Size göre bedava. Kemal O zaman no.
Oğlum ya! Ya Eray lanet olsun ya. Ya gerçekten lanet olsun ya.
Hey,
Şaka.
Kabloların arasına her ya. Size şu an göstereceğim.
Şaka yaptım ya.
Çekmem lazım size ya.
Ne pis bir amın var.
Oğlum.
Ha ben telefon kırıldı sandım.
Gelmesen. Ya git işte dinlen bugün evinde ya.
Oha lan. Oha lan.
Dis değil ya, şaka yaptım tabii ki.
En temel nedeni nedir? Avel evvel suratıma bakacaksanız olmaz. <laughs> Kavga etmeye geldim.
Limon da sattım.
Limon da mı sattınız?
Annemin karnından Martin'imle doğmadım. Push for.
Biraz arkadaki kontentler mükemmel.
Döndüm. Çok özür dilerim.
18 yıldır bana push denmemişti.
Çok <laughs> push demek istedim Hakkı.
Bu kanalda bana bu da dendi.
Push.
Şimdiki büyük kozu çıkarınca bakalım Biloş Bey'e göreceğiz.
Umarım bir yerinizi açmazsınız Hakkı Bey büyük koz derken. <laughs>
O zaman büyük koz demezdim.
Ne güzel kendi.
Çevre esnaf dükkanda kahvaltısını yaparken o Hakkı'cığım gel sen de bir iki yudum bir şeyler, oradan hemen sabah kahvaltımı hallediyorum. Ama öğleye doğru benim biraz daha böyle karnım acıkır. Böyle tatlıyla geçiştirmeyi ben çok severim öğleleri. Hemen kan verme merkezine giderim. Veririm kanımı. Bir Halley. Alp Bey komik mi? Komik mi?
Lego kolay kanka. Lego yap abi, Lego yap. Abi Lego yap. Abi Lego.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Sıradaki gelsin.
Oldu mu?
Türkiye'nin en iyisi lan. Türkiye'nin en iyisi.
Devam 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 devam.
Dikkat et Tukan, dikkat.
Gelsin gelsin. Sabaha kadar gelsinler.
Abo. GG. <laughs> Yani.
Lan ilin Amerikalısına biz yolu tarif ediyoruz be. And you're American, you live here, you were born. Shut up, turn right, shut up. I said shut up.
Ne dedi?
Mala makine dedi lan.
Oğlum 6 yıl sonraki halimi düşünsenize lan böyleyse.
Yok Ali.
Hadi.
Ne kastı?
Anamı s**eyim bu ne? Aha bra.
Jurox bu merakı giderip büyücüye soru sordu. Ben neyim dedi.
Ben neyim?
Sen
Orospu çocuğusun dersen küserim bu arada.
Yok olma, yok olmaz öyle şey.
Kafana cübbeyi giymişsin.
Ben sana Olayları anlatayım.
bir biliyorum diye geziyor.
Bu pezevengi Torrent'ten getirdik, anladın mı? Bu aslında gerçek kain değil. Eski kain öldürüldü.
Efendim bir maruzatım olacaktı.
Bak benim
tamam bak. Pislik karanlık heriflersiniz. Tamam. Temizlik yaparken kim götümü elledi benim?
<laughs> Ya bu nasıl muhabbetler ya?
Kardeşim madem ben Ya ne gerek var?
Enes'i niye mi izlemiyorsun? İzleyeceğim.
Valo'mu ben kaçar. Ulan Punky Valorant'a geçmiş ya. Neyse LoL'e geçince izlerim dersin. Şöyle kapatırsın. Amına koyduğum. Ne yani? Valo!
<laughs>